Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni maceramıza hoş geldiniz. Şila, aha, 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 aha. Ah! Allah Şila bir şey sezdi orada arkadaşlar da. Tosun da benim yanıma geldi. <laughs> Tosun, koş. Vallahi bir şey yok gitti de arkadaşlar, ne gitti bilmiyorum. Bugün tepelerdeyiz. Şöyle yüksekten gideyim dedim. Arkadaşlar öyle bir soğuk var ki, hani rüzgar, soğuk, az da terlediğinizde vallahi çok kötü çarpıyor. Zaten benim vücut halsizliğim zaten %100 ondan ya. Vallahi bak. Bizim dürtüler aşağıda. Tosun da yabancı köpek sandı onları. Ah, ah, ah. Aferin size. Aşağı fazla inmiyorum ki arkadaşlar. Bir şey olursa yukarıdan daha net çekebilirim diye. Gel. Gel oğlum gel. Kar açıldı, karardı. Hop. Ortada kal. Ortada kal.
Avcı. Avcı. Dürzü avcı. Şunlar da bir büyüye de arkadaşlar. Baba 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 baba. <laughs> Dürzüler sizi. Dürzüler sizi. O dürzüler de gelmiyor bak, oraya yattılar. Oraya yattılar dürzüler. Şöyle karşı tepelere bir bakalım bakalım. Bayağı da etkili arkadaşlar yani, şaka maka. Hani çok ahım şahım göstermese de bazen gösteriyor da. Şöyle bakın 10 1x. Bayağı var mesafe. Tosun da beni bırakmıyor arkadaşlar. Dürzü tosun. Dürzü tosun. <laughs> He? Tosun. Ama gerçekten arkadaşlar terleyip de soğuyunca çok kötü oluyor. <clears throat> Bugün iyice bir acı biber bir şey yemem lazım. Beni iyice bir yakması lazım yani. Kostüler taze taze kazmışlar arkadaşlar. Ne güzel duruyor bakın. Tepecik tepecik. <laughs> Acayip bir şey ya. Bakın arkadaşlar bu dürzüler var ya, bu dürzüler beni bekliyorlar ki çöpe doğru gidelim diye. Ya yeter abi ya. Biraz da bu tarafta gezek, gitmiyorum. Aha da gidin siz. Vallahi gelmiyorum. Gitmiyorum abi. Giderler dönerler. Yapacak bir şey yok. Bıktırdılar beni ya. Ha diyorum çöpe gidiyorum. Ha diyorum çöpe gidiyorum. Çöp de te bakın arkadaşlar. Bakın. Te şu aha şu ortadaki tepede. Tam şeyin ortasındaki kameranın. Abi çok uzak ya. Kurban olayım. Etmeyin eylemeyin ya. Ama gitmiyorum abi. Gel. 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 Gel ama gel. Aa, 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 aa. Geliyorlar. <laughs> Ha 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 ha. Ho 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 ho. Ha ha ha. Hu. Ha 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 ha. Ha. Çok. Ah ah ah. Uzu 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 uzu. Çok. Ha oğlum ha oğlum ha oğlum ha oğlum ha. Ah ah ah.
İşte böyle getirirler adamı, anladın mı? Şila. Yordunuz beni, yığdınız beni. Zibidiler. Nerede? Ha? Ha? Vallahi yordular, yığdılar beni arkadaş. Derdinize neydi sizden çektiğim lan benim? Aman. Abi ben bu çöpe vallahi götür götür haşadım çıktı ya. Ben biraz dağa girek diyorum, dağda gezek diyorum ya. Derdinize ne oldu ya? Aman. Vallahi yoruldum arkadaşlar, şaka maka. Yani hava öyle bir soğuk ki gerçekten kar olsa bu kadar soğuk olmaz abi. Yani çok acayip bir şey oldum böyle, terliyorum soğuyorum, terliyorum soğuyorum. Kötü oluyor yani. Gel. Gel. Bak kaçırttınız, ben size gelin dedim. Aha bu da buradaydı. <laughs> Ben size gelin dedim. Hızlı koşmadınız, yavaş koştunuz. <laughs> Ya. Dırmanı bu. Şu tarafa dönerse o tarafa gidecekler arkadaşlar. O yüzden yoruldum ya. Ya da dediğim gibi arkadaşlar bunları ilk önce çöpe götürüp çöpte heveslerini aldıktan sonra tekrardan dağa çıkartmam lazım. Yoksa abi vallahi haşadım çıkıyor ya, inanın arkadaşlar. Yani benim yürüdüğüm yol hatta nasip olursa bakın Mahir abi gelecek. Geldiğinde ona bir göstereyim. Ya ciddi ciddi bu kadar yol yürünmez abi. Bir insan hani zor dayanıyor abi. Bir yine de hani vücut şey bizimki uyumlu da geziyoruz da o da belli bir yere arkadaşlar. Vallahi terleyip soğuyup şu kollarım ağrısı acayip ya belime ağrı giriyor, bilmem bacağıma giriyor. Hani yel girdi derler arkadaşlar, soğuk girdi derler bizim buralarda. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Vallahi yalana gerek yok. Şimdi gittiğimde iyice acılı bir şey yiyeceğim. Böyle böyle var ya, böyle dilimi dışarıya çıkarttım böyle <laughs> yaptırsın bana. <laughs> Vallahi bak. Yoksa çekilecek şey değil bu soğuk. Öyle böyle değil abi. Vallahi kar yağdığında bu kadar üşümediydim ben. Oh. İyi lan, çağırdığım iyi oldu vallahi. Yoksa ya iki köpek olunca da bir de temelli uçuşuyorlar. Şuradan bir kuş bunu da yiyelim. Kameraya bakıp alıyordum, göremedim. <laughs> Arkadaşlar inanın cigara var ya, sigara. Sigara sönüyor abi. Resmen bildiğiniz sönüyor soğuktan. Böyle bir şey yok. Resmen soğuktan sigara sönüyor ya, ağzınıza içtiğiniz cigara sönüyor ya. Allah Allah. <laughs> Benim bayımdan dürdüler. Bir tek Tosun bırakmıyor beni, Tosun. Tosun yok. Ha şöyle ya, vallahi ben de özledim arkadaşlar, şöyle yanımda durup da videolarını çekmeyi ben de özledim ya. Yoruldum abi. Resmen çıkıyorum. Peşlerine koşturuyorum. Ben onları gezdirmiyorum, onlar beni gezdiriyor abi. Resmen öyle olduk yani. O kadar da olmaz ki Şila. Zaten sizi alıştıran da benim de. Suç bende de. Ne yapacağım? <laughs> Ha, ne güzel bak şöyle. Beraber gezelim ya. Allah Allah. Bak izleyiciler sizi görmek istiyor. Bir yanda benim yanımdan bir şey gördüğünüzde uçup gitmenizi istiyor. Yani ben yetişemedikten sonra size bir anlamı olmuyor uşak. Bak biz çalışıyoruz yani. Ekmek paramız. <laughs> Hı, koca arazi neyinize yetmiyor. Te oralara koşturuyorsunuz beni. Zibidiler. Vallahi yordunuz beni ha. Ah ne güzel yerler var. Yiyin, için, gezin, tozun. Şuradan geçebilir miyiz acaba? Uşak. Bir bakalım. Abu. Batıyoruz. Benim çizmenin altı zaten delik. Kemerli çökerik. Bir daha güzelliğe bak ya. Allah Allah. Daha gözü o tarafta. Daha gözü o tarafta. Şila şila. Keşke bir tane kara demlik getirseydim. Şuradan kuşburnu toplasaydım. Şurada da ateşimi yaksaydım. Güzelce bir çayımı tutsaydım kuşburnu çayından. Güzel olmaz mıydı? Tadından yenmezdi vallahi. <laughs> Derdinize ne oldu ki lan düzcü? He? Şilanın peşine takılıyorsun sen de gidiyorsun. He kızım? Derdinize ne oldu ki yani? Yanımda dursanız. He? Bak hop hop. Ha şuraya oturayım 2 dakika da. Oynayın siz de burada. Sibidiler ne olur ki? Ben bir ciğer açayım. Ciğerim da söndü ağzımda. Soğuktan. <laughs> Vallahi bak ha şuraya oturayım. Olmaz mı? Vallahi bak. Hah. Gördünüz mü? Karşıma geçin. Karşıma, o tarafa gitme. Ha şurada durun gel. <laughs> Şöyle ya. Şurada da davar olsaydı arkadaşlar. Vay yavrum vay. Tam yayılacak yer işte. Hop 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 hop. Avcıya bak sen, avcıya bak sen. Avcıya bak sen. <laughs> Tosun ayakta duramıyor Tosun. <laughs> Yoruldu, yoruldu. Yoruldu. <laughs> Tosun, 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 Tosun. Vallahi öyle bir yorulmuşsun ki arkadaş. Suyun sesinde uzandım ben de betonun üstüne. Oh. Bir uyku çeksem şurada tadından yenmez.
Yok arkadaşlar, bu kesin anlaşıldı. Vallahi hala bak o tarafa zorluyor. İlk önce her çıktığımda ilk önce çöplüğe doğru gidip oradan da dağa götürmem lazım. Vallahi hala o tarafa zorluyor yani. Kurt hançer yine çatıya çıkmış. <laughs> Güzel hançer. Ay, in aşağı. <laughs> Aşağı. Aşağı. Aferin. Tamam. Yüzlük yapmayın. Gel. Heh. Aferin. Sıra gelmedi. Şimdi onu bekliyorum. Bozoyu bağlayayım. He babuş. Evet, Şila da geldi arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.